Şöyle o yok. Ahmet.
Ahmet sikip sonik şeyler deneme la.
Ahmet.
Ahmet! Bak düşme ha!
O karakter oynatıyor. Şey o nick oynatır ama. Ya benim Astra'yı izlediysen, benim Astra'yı izlediysen.
Abi. Abi. Abi Ahmet oynatamaz ama.
söyleyeyim abi, Ahmet yapamaz abi.
Yazıklar olsun, sanki kendimi çek istedim. Sanki kendimi çek istedim.
Kardeşim önce takıma güven.
Osursa ölür Ahmet abi.
Önce takıma güven de neyse ben bir şey demişim.
Takıma güveniyorum ama Ahmet'e güvenmiyorum abi.
<laughs> Oyda. Namaz dedi bak.
Şöyle bir şey göstereyim mi?
Oy.
Smoke'umuz yok.
Öyle bir şey izletirsen var ya.
Oğlum. Ben yemin ettim abi bu ipneyi oynamayacağım diye.
Sabah gelecek kardan aydınlık, gergin uykulardan kör geceler.
Abi ben de şimdi bir şey alabilir miyim?
Gel oyna. Abi neden kaldıramıyorum bunu?
Reyna da bana kaldırıyor bunu kurtuluş.
Niye kaldıramıyorum? Allah Allah niye?
Biraz daha okşarsan.
<laughs> Okşamam lazım değil mi?
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Duvar arkası. Öldü.
Geldim do- camiden geldim anan.
İlk elin bina almaz.
Aynen öyle. Oğlum ne sumo? Gördüğümüzü vuracağız. <laughs> Bitecek bu kadar.
Aynen.
Bu şekil abi.
Bende ulti var bende.
Arkana dikkat et herhal, bakmıyorum arkaya.
Ağaca baktım yok.
Ben arkaya. Aa, arka arka.
Arka geldi, arka geldi.
Diğeri de burada.
Arel maç mı seçiyorsun lan?
Harbiden bilmiyorum.
Ne diyor lan bu karı? Ağzını siktim orospusuna bak lan. Ne dediğini bilmiyor ya.
Ay maşallah.
İşte. Arka varmış, arka var, arka.
Vur onu, vurun vurun vurun, geldi gel gel.
Abi geldiler abi.
Lan kuramıyorum.
Geldi.
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Geldi geldi, önüm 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 önüm. Mermim yok.
Şelale var Bir tane de. Şelale yukarı çıktı. Tam solda.
Kim attı onu? O beni bitirdi. Bak bende kalsın abi, duvar kurup yine gideceğim, kuracağım sayda.
Gidelim kankiler.
Emir şöyle sarsana. Kuşlayacak bence.
Av başladı.
Kör gecelerden
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
Sonra
Aynı yere bakıyorsunuz ha. İkisi de burada.
bir iki üç abi çık.
Çok iyi.
Sağdan mı geliyor?
Sol sol.
Üst aynı.
Zaman oynadın aldın ya.
Vur la vur. Ne zaman? Aynen öyle.
Bağırma lan milletin içinde!
Bak burada. Neredesin?
Yok kanka ya ben bunu sevmiyorum.
sana biz alalım.
Arkaya dikkat. Lan gir. Odumun eşeği. Neon sinirlenmiş bir de. Verdim ağzına. Neyse.
Anlıyorum.
Arayla on sekiz vurmuş.
Yok ya. Yok ya.
Yok ya. Evet. Yani bak.
Yok ya.
Tövbe bismillah.
Hayda güvenmiyorlar. Aa.
Eyvah eyvah eyvah.
Güvenmemek değil abi, şaşırdık ama.
Aa.
Hayat şaşırtır hep bazen Emre. <laughs> Aa!
Aha burada.
Gizlice bakmak yok. Son düşman temizlendi.
Oğlum hile mi açtın lan?
Evet.
Allah'ım ağlayacağım.
İçin aldım abi bunu.
Benziyorsun bu arada abi.
Aynı ben.
Hangisini abi?
Aynısı.
Sen buraya benziyorsun abi sen ya.
Şey, Jet.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bir tane erkekçi var.
Sen buraya benziyorsun abi sen.
Ama